Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir sulama tekniği, şişeyle sulama tekniği yapacağız. Öncelikle şu boylarda bir şişe aldık ve e, karşılıklı olarak buradan ve karşı tarafından bunları deldik. Şişemizi hazırladığımız çukura koyduk. Her iki tarafını kapatacağız. Buradaki bitkilerin su ihtiyacını karşılamış olacak. Kenarını iyice bir çiğneyelim. Sıkıştıralım. Şimdi içine su koyalım. Su belli bir yere kadar indi, sonra durdu. Buradan toprağın ihtiyacına göre kurudukça difüzyon kurallarına göre etraftaki bitki köklerine doğru bu su gidişi olacak arkadaşlar.